Ay Yusuf.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurduk. Birbirimizi bulduk. Ee, ve şu an madene indik.
Evet.
Madene inme kararını verdik. Abi ben e, bu demirleri kıracağım.
Tamam sen kır.
Kırıyorum. Sen biraz e, sesli konuş ki videoda sesimiz gitsin.
Zaten sesim çok gidiyor olabilir. Ben Diamond'a doğru yolculuğuma başlıyorum.
Bir saniye, Diamond'a yakın mıyız bakayım abi. Abi Diamond'a yakınız. Aynen öyle git. Anam. Abi iki kalp. Lan çıksana abi.
Sen bana vuruyorsun. Madene inmişiz.
Abi bekle, benim canım recellensin. Ben burada durdum. Etrafa torçları dolduralım. Çok abi ileride şey var.
Ama
Bir örümcek mi ne var? Ok atacağım. Görünmüyor ama yine de oraya doğru ok atmaya çalışıyorum. Abi bir saniye. Evet. Ee, abi ne?
Yusuf torç yok mu? Bir şey göremiyoruz ya.
Bende var. Abi sen neredesin? Bir saniye. Ben seni göremiyorum aslında.
Yusuf bana şey atsana bir torç.
Ha abi.
Bir de bu demirleri alalım.
Allah abi sen. X-ray abi diamond aşağı aynen aşağıya inmemiz lazım.
Ben işte oraya doğru yol yapıyorum.
Abi buradan başlayalım ya.
Yusuf bana torç atsana.
Abi buradan in. Abi. Fazla oralara gitme çünkü orada.
Yusuf torç at koysana, bir şey göremiyoruz ha şu anda.
Neredesin ki?
Delik değil. Gel gel.
Bende de karanlık abi. Ben bir parlaklığımı birazcık yükselteceğim. Parlaklığım full ama. Şu an indim. Canım recelenmiş.
Yusuf torç.
Bırakıyorum. Abi sende kaç tane demir oldu? Bende sekiz.
Bende sekiz.
Tamam. Abi diamond nerede?
Kaç?
Bakalım. Abi tam böyle aşağı ineceğiz. Tam biraz daha git abi.
Gel.
Yana git. Abi bu taraftan.
E demir kaz.
Abi buradan git. Bende demir kazma var. Hem de enchantlı.
Tamam.
Onun için sorun yok. Biraz daha yana git abi benim tarafıma.
Biliyorum, ben de görüyorum. Yusuf çıksana.
Bir saniye, ben file kapanmış abi. Açayım hemen. Uçacağım. Anam.
Dur. Ne kıramıyorum? Baga mı girdi? Ha taşmış.
Bir bakayım burada yaklaştık mı? Abi Diamond'a ah, yaklaştık abi.
Sana demir kazma olduğu için sen almak zorundasın. Bir de şey lav var.
Ben bende başka demir kazma var mı bir bakayım. Lav sorun değil, uçabiliriz. Abi bir bekle, geliyorum hemen torç bırakayım.
Allah bana ödümü kopardın. İşte böyle kolaya kaçıyoruz bir yandan da ilk sırayla.
Abi nerede? Tam altımızda demir var. Diamond nerede?
Yusuf çıksana.
Abi çık. Bir çık abi, bir çık. Oradan geri gel. Da Aha Diamond abi karışma.
Yo yo.
La Diamond onu kır orada.
Abi kay kay uç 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 uç.
Ah!
Kapat abi orayı, kapat abi.
Dur dur dur, bana niye vurdun?
Aha abi. Abi sen çık. Biraz. Bıraktım abi.
Bazı sana dedim ha. Diamond'ın şeyinde lav var.
Abi tam altında ya Diamond, sen nereye gidiyorsun?
Biliyorum. Açıyorum kaç şehri. Sadece dört tane mi? Ne kadar cimrilik, niye vurdun?
Nerede ki? Heh. Abi çık bir torç bırakayım. Ay. Abi çıksana, torç bırakıyorum ben.
Vurmasana.
Heh. Abi burayı. Evet, tamam. Abi abi abi. Uç uç. Allah'tan uçtum ha, yanıyordum. Bir saniye. Hemen blok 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 bunu al.
Ah.
Andeziti bırak.
Ya lav.
Lan ne oldu?
Hı.
Heh, taşı alayım. Arkadaşlar çok şey. Heh. Tamam. Burayı da kırsak. Aa, kırdım. Aa, diamond geldi abi. Yanıyordu ya diamond.
Vay sayı.
Bir tanesi yalnız aldı. Abi yanıyorum.
İki ka kaç?
Can çok az. Abi keep inventory var inşallah. Abi sön.
Kim envanteri var?
Sön ya. Abi sön. Abi sön. Hadi sön. Allah söndüm abi. Evet. Diamond için kendimi feda ediyordum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi Diamond başka nerede var? Oo, Diamond'lara fazla uzakta değiliz.
Ama.
Gel Diamond'a gideceğiz. Beni takip et.
Ulan ben demirin peşindeyim şu anda.
Demiri ne yapacağız ki abi? Ay ay. Redstone'ları alalım abi. Hani sen yapacaktın ya bilaki bölümlerde tarla. Onun için lazım olabilir.
Ah!
Anam! Diririt. Abi <laughs> öldüm ya.
Gözümün önünde. Ay abimin öldüğünü gördüm gözümün önünde.
Nasıl öldüm ya? Abi?
Ee, benden büyük değilsin.
Ha, evet. Ee, şimdi senin yanına teleport olabilir miyim? Olabiliyordum benim hatırladığım.
Olamıyorsun.
Teleport. Ee, şey spawn point çektiğim yere teleport olabiliyordum ya. Şimdi sana
Gel işte.
teleport
Teleport.
teleport olamıyorum galiba. Bir saniye bir bakayım abi. Teleport olamıyorum ama neredeyiz şimdi? O da var. Ben nasıl geleceğim senin yanına artık?
Torç lazım.
Hayır, toşlar da bende. Sen biz nereye gelmiştik?
Ana katman kayası. Biz en dibe inmişiz.
Katman kayası mı?
Evet, en dibe inmişiz.
Hmm, tamam. Peki biz nereden indik? Bir bakıyorum abi etrafa.
Katman kayasının dibinde.
Biz eve yakındık abi. Uzak değildik.
Şimdi abi biz nerede indik ya?
Ee, hiç, benim de hiçbir fikrim yok şimdi.
Abi sesini biraz yükselt. Abi kaçıncı dakika olmuş?
<clears throat> altı dakika olmuş.
Kaçıncı dakika?
Sıkıntı yok.
Devam, devam edebiliriz. Ya abi şu an ben senin yanına nasıl geleceğim ya? Bir X-ray'e basam seni görebilirim ya.
Bu ne lan? Ana şey yaptım. Ay fırlatıcı yaptım şey yapacağıma.
Ne yaptın? Fırın yerine.
He. Fırlatıcı ne işe yarıyordu? Bir şey mi fırlatıyordu?
Abi sanki bir şey kırdın sen. Yo. Koyun yemiş. Allah Allah. En son biz nerede girdik ya? Hmm. Ay şu.
Çubukları atmıyorum.
Biz evin burasına doğru geldik. Burası. Ah, burası değil. Abi biz evin hangi tarafına doğru madene başladık?
Be, ilk sırayı aç beni görürsün zaten.
X'e açtın. Ama hangi taraftasın işte. Abi sen görünmüyorsun. Sen görünmüyorsun. X-ray'da görünmüyorsun. Biz bu tarafa doğru gelmedik mi abi? Eve bir baksana. Evin bu tarafına doğru gelmedik mi biz?
Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Abi videoya bensiz mi devam edeceğim la?
O bulma ne yapayım Yusuf? Bana ne alaka?
Bir saniye. Bende üç tane var. üç tane diamond var. Acaba ben de bir yerden ben de bir yerden mi girsem madene? Abi sen eve gel. Ee, abi sen bir eve doğru gelsene. Zaten sana torç lazım.
Ana o ne? Ana karşımdaki neydi?
Sana da torç lazım.
Karşımda garip bir şey var. Ana orada. Aş.
Lav lav abi lav.
Ödüm koptu.
Abi redstone'ları alsana.
Demir kazmam yok ama yapıyorum.
Şarjım az kaldı ya. Arkadaşlar şarj ne kadar? Abi ne, ne kadar olduğu zaman videonun sonuna gelelim. Yoksa
Sıkıntı olmaz şimdilik. Şarjım bir tane kal. <clears throat> Ne yapalım?
hmm, abi şimdi sen neredesin ya?
Sen beni bulmaya çalış.
Bulmaya çalışıyorum da ama. Sen ev, acele abi da birkaç tane daha mı daha al, yoksa zaten burada videonun sonuna geleceğiz. Hadi abi hadi.
Şu
Arkadaşlar nerede ya? Semih nerede? Semih'i bulamıyorum. Bu ne içmiş ya? Daha yeni madene girdik ve o madeni bulamıyorum. Nereden girdiğimizi de hatırlamıyorum.
sensiz madene devam etmeye çalışıyorum.
Bir saniye. Abi ya sanki biz buradan girdik ya.
Benim elmas almam lazım.
Abi hemen elması almam lazım. Ciddiyim, almam lazım. Dur ben de bir madene gireceğim.
Ben de bir maden yapacağım. Tamam. Burada.
Şimdi ben de elmas buldum hem de bir sürü.
Diamond pickaxe'in var mı?
Evet, elmas pickaxe'im var.
Elmas pickaxe?
He. Ay, şey şey.
Hani? Iron pickaxe.
He. Yani kazma söyle. Sanki İngilizce çok bilenler var ya.
Nasıl bilmiyorlar abi? Minecraft'ta İngilizce oynayan arkadaşlar. Abi şu an ben de demir kasıyorum.
Hiçbir şey yürüyemiyorum.
Ana demir kasıyorum aynen. Thorns ne işe yarıyor ya? Biz en son Thorns enchant basmıştık.
Tam dibindeyim ha.
Abi hadi hadi hadi. Ben de demir alıyorum bari. Demirle itemlar yapabilelim. Demirlerim Diamond'a gidebilirsem.
Aldım.
Ama Diamond'a gidebilmem biraz zor.
Tamam.
Abi inanılmaz. Yemin ederim abi zindan buldum.
Hani?
Zindan.
Zindan küçük zindandır o.
Abi yine de chest'te güzel şeyler çıkmış olabilir.
Aa, zindana değil.
Arkadaşlar görebilsin diye zindana gidebiliriz abi. Bir dahaki videoda zindana gideriz arkadaşlar.
Zindan. Ve ben beş tane diamond aldım.
Tamam şu an süper. İyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Oha iyi ki.
Ee, hadi abi.
Aha.
Hadi abi.
Arkadaşlar pickaxe'm dayanmıyor. Başka
Nerede nerede nerede? Başka ne alabilirim? Başka demir bana yakın var burada. Tamam. Burayı kır. Burayı kır. Burayı kır. Burayı kır. Şimdi bilgisayarı kapat.
ne yapıyorsun?
Buradan gir. Ben de demir topluyorum abi. Yapacak bir şey yok. Hani senden ayrıyım. Sanki sevgilimden ayrılmış gibi. Senden ayrıyım.
Ben bir şey öğrensem torç olsa da neyse bir şey.
Gerçeği sevgili falan yok arkadaşlar. Biz öyle şeyler yapmıyoruz.
Hı hı. Hele ben. Yusuf sen neredesin?
Abi nerede ya? Heh, buldum. Ayrını buldum. Ay ben bizim evin yakınlarda bir yere, bir madene girdim.
Ben yedi level oldum, ben de enchant baş basabilirim yapacağım kazmaya.
Tamam.
sekiz level oldum bile. Seri çok iyi gidiyor be.
Evet. Ana altındaymış.
Ana. Sanki görünmez bloklar var gibi öyle bir şey oldu.
Niye? Abi sen biraz toplayabildiğin kadar diamond topla. Zaten diamond itemlar yapmamız lazım. Belki madende karşılaşırız. Uzak uzak değilsek.
Çok az. Ben hiç zindan bile öğrenmiyorum.
Ben gideceğim abi. Fas aşağı gideceğim.
Ee, ben şu an X-ray kullanıyorum çünkü bir şey öğrenmediğim için. Yoksa ben de şey kullanırım torçum olsaydı.
Bir hemen böyle ineyim. Ben diamond alacağım.
Sanki yere düşecek gibiyim be. Çok iyi var ya, Diamond set yapacağız.
Süperim de. Ana. Buraya bırak. Heh. Şimdi nasıl, ne yapmamız lazım?
Ama bu X-ray çok kolay oldu arkadaşlar. Artık bundan sonra X-ray'ı e, kullanmamayı düşünüyorum çünkü çok kolaylık oluyor. Onun için bir, bir sıra kullanacağız, ondan sonra iptal edeceğiz. Çünkü ben böyle fazla kolaya kaçmak istemiyorum. Hiçbir zaman da öyle kolaya kaçmış bir kişi değilim.
Ne abi, ben diamond'la yaklaştım da. Şu an dört tane falan diamond alacağım.
Sen gözükmüyorsun.
Ben de sen gözükmüyorsun. O zaman uzaktayız abi. Birbirimize. Abi bende torç var. En azından torç sıkıntım yok. O yandan iyi.
Evet.
Abi ben diamond pickaxe, demir pickaxe'imi kullanmak istemiyorum. Bitse gider yani. O yüzden stone'u kullanacağım. Diamond'ları alamam yoksa.
Ben de onu kullanıyorum. Stone'u kullanıyorum. Elmas pickaxe'i şey kullanıyorum.
Bir saniye hemen buraya bırakayım.
<clears throat>
Arkadaşlar videoda fazla konuşamayabiliriz. Hani konuşacak bir şey yok ya.
Evet, çok odaklanıyoruz.
Bir de odaklanma var.
Evet.
Hmm. Abi yaklaştım ben Diamond'a. Hadi ya. O kadar geldim. Bari bayağı bir diamond olsa.
O zaman Yusuf bir bölümümüzün sonuna gelelim. Evet, e, arkadaşlar bu on dört dakika oldu.
Kaç dakika oldu abi?
Arkadaşlar bu bir videomuzun sonuna gelelim. Ee, böyle video
Abi bekle, bu diamond'ı da hemen alayım. Tamam abi.
arkadaşlar e, video e, böyle istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
İstersen bitirelim.
Videosuz kalmayın.